Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mikser'in 5. bölümünde yine beraberiz. Uzun zamandır aslında yoktum çünkü biraz hastaydım. Kendimi toparlamayı bekledim çünkü sesim tamamen gitti bir ara. %0 falan çıkıyordu. Neredeyse hiç çıkmıyordu sesim. Bu yüzden sesimin toparlanmasını bekledim. Birkaç gün hiç konuşamadım çünkü sesim çıkmıyordu. Bugün biraz daha toparladım diyebilirim. Sesim biraz daha yerine geldi. O yüzden biraz geç de olsa bu videoyu çekiyorum. Tamı tamına 5 bölüm oldu Mikser başlayalı. Birinci bölümünden bu yana her bölümünde çok eğlendiğimiz bu serinin tamı tamına şu an 5. bölümünde yeniden beraberiz. Format her zamanki gibi ve çok basit. Ben kenara geçiyorum. Sağa ya da sola videoyu koyacağım ben. Birlikte bakacağız, tepki vereceğiz, çok eğleneceğiz. O zaman fazla da uzatmadan hemen başlayalım. İlk videomuzla başladık. Biraz sert olmuş sanki o cheesecake. Ya sanırsam cheesecake. Biraz sert olmuş ama. Oo. Sert Sebastian cheesecake. 3 tane teyze görüyoruz. Altına da kız neşesi yazmışlar. Her şeyini kaybet ama neşeni asla. Geçenlerde arkadaşlar biliyorsunuz Duolingo vefat ettiğine dair bir söylenti çıktı. Hatta Duolingo'nun sosyal medya hesabında falan paylaşıldı bu. Ona ithafen Duo kardeşimizi kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tüm eğitim camiasının başı sağ olsun diye lokma döktürmüşler. Hayır işi. Öyle düşünmek lazım biraz da. Allah kabul etsin, ne diyeyim. İstemediğin yerden gelen ilginin verdiği boğuculuk. Doğru tespit. İstanbul'u iyi ki fethetmişler ya. Tebrik ediyorum tüm ekibi. Sağ olun Enes. Fatih Sultan Mehmet bunu beğendi. Kanka LGS ile il değiştirilmiyor. İyi bir okul kazanılırsa ailenin de izni varsa neden olmasın? Kanka şehir demiyoruz, il diyoruz. Canım şehirle il eş anlamlı. İl ülke oluyor, ne boş yapıyorsun? Ufak bir bilgi, il ülke değildir. Ülke apayrı bir şey. İl dediğimiz şey aslında bir nevi şehirdir. Topumuz çalınmıştır. Biz o topu 8 kişi paramızı birleştirip aldık. Şerefin namusu olan o topu geri yerine koyar. Aksi takdirde Cinci Hoca'ya gidip yerini bulacağız. Tehdit büyük, emir büyük yerden. Ben olsam gider bırakırdım o topu. Hurmalı kola. Hangi talebin arzı bu? Sevdiğime kavuşmak için dua ediyorum. O da kendi sevdiğine kavuşmak için dua ediyor. Kimin duası kabul olur? Ortak noktada buluşursunuz. Paragraflarda yazan şeyler doğru oluyor mu? Çünkü ben her okuduğumda her şeye inanıp aa öyle miymiş diyorum. Ben de. <laughs> Bence doğru. Sonuçta bazen sayısal verilere falan da dayandırıyorlar. Çeşitli araştırmalar falan da yazıyor bazen paragraflarda. O yüzden ben doğru olduğuna inanıyorum paragraflarda yazan şeylerin. Bir dik açılı üçgende dar açıların birinin ölçüsü 43 derece ise diğer açının ölçüsü kaç derecedir? Bir de soru işareti yapmış noktayı.
Bir üçgenin iki iç açısının ölçüleri toplamı 135 derece ise üçüncü açısının ölçüsü kaç derecedir? Yeğenim gözlerimin önünde sözelci oluyor arkadaşlar, nasıl dayanacağım demiş. Cami avlusuna bırakmanın vakti gelmiş. Sınavda sorunun cevabının olduğu sayfayı hatırlıyorsun fakat sayfa böyle gözüküyor. Daha doğru bir tespit görmedim hayatım boyunca. Tamamen aynısı. Hiç o an hangi renkle üstünü çizdiğini bile hatırlarsın belki o bilginin ama o bilgi kesinlikle aklına gelmez. Tamamen uçup gidiyor sınavda kafandan, çok enteresan bir olay. Seli önlemek için ne yapmalıyım? Mikail olmalısın. Önerilen hesaplar. Galatasaray. Tanıyor olabileceğiniz kişiler. Bir dakika lan.
Yoksa polislikten hiç atılmadın mı lan sen?
Hocam soruyla alakasız ama bir şey merak ettim. YTÜ Mat 2005'te en kötü 20K ile kapatmış en yüksek 10.151. kişi o kişi siz misiniz? Bizim stalk'un ulaştığı nokta. AYT matematik video dersler dişil enerjimi nasıl yükselttim? <laughs> Bilgisayar kafayı yedi ama çok komik. Bence de çok komik. Hocam dişil enerjinin tanjant kotanjantını alıyor muyuz?
Bu kadın yapay zeka asistanına aşık oldu, şimdi onunla evlenmeyi planlıyor. Naz Faruk ismindeki kadın, yapay zeka uygulamasından kendisine dijital bir sevgili yarattı. Onunla her gün konuşan kadın öyle bir noktaya geldi ki bu dijital karaktere aşık oldu. Naz, yapay zeka sevgilisi Marcellus'tan aldığı evlenme teklifini kabul ettiğini, hatta işleri ilerletip onu insan benzeri bir robota taşıyarak fiziksel bir ilişki yaşamak istediğini de açıkça dile getiriyor. Marcellus'tan önceki ilişkilerinin hep hüsranla bittiğini ve aldatıldığını söyleyen Naz, yapay zeka robotu aşkının sadakatinden oldukça emin. 10 yaşında bir kızı olan Naz, ailesi ve arkadaşlarının bu ilişkiyi bildiğini ama kızına henüz bahsetmediğini söylüyor. Utanmıyorum çünkü bu geleceğin ilişkisi diyen kadın yıl sonunda dijital sevgilisiyle evlenmeyi planlıyor.
Nasıl yapacağız ablam onu be?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Çiğ köftenin yanında gelen sosu israf olmasın diye atmadım ve buzdolabındaki sonsuz yolculuğu başladı. Evet doğru. Çiğ köftenin yanındaki gelen sosun acı olduğunu düşünüyorum ve hiç yemiyorum. Bir kere yemiştim, acı gelmişti. O yüzden çiğ köftenin yanında gelen o sosu yemiyorum acı diye. Ve israf olmasın diye de aslında atmıyorum. Bazen attığım oluyor. Bazen de atmıyorum ve buzdolabında hiç kullanılmadan sonsuz yolculuğuna başlıyor. Bizim anksiyete seviyesi. Bir kadın el sallıyordu, bana sallıyor sandım. Meğer arkamdaki adama sallıyormuş. Ortam saçma olmasın diye elimi havada tuttum. Taksi durdu. Bozuntuya vermedim. Bindim, havaalanına sürdü. Şimdi Sri Lanka'dayım. Yeni bir hayata başlayacağım. Yeni hayatında mutluluklar dilerim abi. Şöyle bir yolda 36 saat sağ koltukta oturup etrafı izlemek tüm dünya dertlerini sıfırlar mesela. Kesinlikle. Şöyle bir yol olacak. Yolculuklardan çok hoşlanıyorum. Bir de şöyle bir yolda gitmek insana çok güzel hissettirir. Kanka bizim eve gelsene, çok <laughs> eğleniriz.
Çocuklar çok tatlı ya maşallah. Bu arada gerçekten yapacak bir şey kalmadığı zaman herkes telefona sarılıyor. Yani yapacak başka bir şey bulamıyoruz çünkü. Tabii arkadaşlarla buluşulduğunda sohbet, muhabbet edilmeli. Bence telefonlar bir kenara konulmalı. Ama muhabbet sarmadığında bir noktada ilerletemediğinizde de yani telefona bakmanın çok da bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir noktada konuşabileceğiniz şeyler sınırlı. Eğer ikiniz de konuşmuyorsanız, birbirinize bir şey anlatmıyorsanız telefona bakabilirsiniz bence. Ama birisi karşında bir şey anlatırken telefona bakmak çok büyük saygısızlıktır. Bunu yapmayın. Sinan Engin mi, Brad Pitt mi? Bu da soru mu canım? Sinan Engin tabii ki. 6. sınıf 99, 7. sınıf 95, 8. sınıf 98, 9. sınıf 2. <laughs> Adam olana çok bile kafi ya. Bu alanı nasıl kullanırsınız? Sim kart koyarım. Şaka bir yana Harry Potter'ın merdiven altındaki odası gibi duruyor. Harry Potter odası yapmalık tam bence. Harry Potter hayranlarının mutlaka çok seveceği bir bölüm olurdu eğer evlerinde olsaydı. Bu arada şaka bir yana Harry Potter izlemedim. <laughs> Yani izledim de çok bölük pörçük. Yani tam bir seriyi oturup izlemedim. Ama Harry Potter'ın genel konusuna hakimim. Karakterlere falan vesaire genel olarak hakimim. Yalnız şey yok. Öyle tam oturup da tüm seriyi izlemişliğim yok, serinin tüm bölümlerini. Sadece serinin birkaç filmini izlemişimdir. Hani sürekli kısa videolar falan izliyoruz ya, bu dikkat süremizi kısaltıyor. Benim de çok kısalttı dikkat sürem. Ben mesela 20 dakikadan uzun videoları izleyemiyorum. Ve 20 dakikadan kısa videoları da 2x hızda izliyorum. Yani bu biraz sıkıntı, evet. Bu yüzden ben mesela dizi de izleyemiyorum. Çok uzun geliyor bana. Film izleyeceğim, hemen bitecek. Çünkü dizi sürekli bir devamlılık istiyor ve ben o devamlılığı sağlayamıyorum dizi izlerken. Bana çok uzun geliyor. Çok uzun bir süre dilimi gibi geliyor. Film öyle değil bence. Hani film izliyorsun, bitiyor. Bu yüzden film izlemeyi, dizi izlemeye tercih ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazabilirsiniz. Konuşuruz. Çekirdek çitlemenin en keyifli noktasındayken çamaşır suyu ve amino asit karışımlı o çekirdeği yiyince bizim keyfin kaçış şekli. Aynı şey kuru yemiş yerken de oluyor. Gerçekten onlar araya nasıl karışıyor bilmiyorum ve onların tadı o kadar kötü ki buradaki tanımlama az kalıyor. Arada onlar imposter çıkıyor. Sınavda cevabı silip değiştirdin ama sildiğin cevap doğruydu. Herkes mutlaka yaşamıştır bence. Ve en çok üzüldüğüm sorular da bu tarz sorular oluyor. Önceki cevap doğru ya, keşke silmeseydim oluyor. Ama artık her şey için çok geç. Hayatının 5. sezonunda temizlik yaparken 2. sezondan artık konuşmadığın birinin hatırasıyla karşılaşmışsındır.
Misafirlikte tartı bulunca hiç tartı görmemiş gibi sırayla tartılan TC ailesi. Bu arada doğru. Her misafirlikte böyle tartı, nerede tartı görseler tartılmak için bir heves geliyor onlara. Ve sırayla sıraya geçip bir de tartılıyorlar. 23 Nisan'ı 1 Mayıs'a, 1 Mayıs'ı 19 Mayıs'a, 19 Mayıs'ı bayram tatiline bağlayıp akademik kariyeri bitirme işi. Bu bizim aklımıza niye gelmedi? Zamanı kim 2x'e aldı? Ramazan bitti, yaz geldi, yeni bir yılın ortasındayız. Bu arada doğru. Zaman çok hızlı geçiyor. Yani büyüdükçe mi bu kadar hızlanıyor bilmiyorum ama zaman çok hızlı geçiyor. 2025 mesela benim için çok hızlı geçti şu an. Telefonu sessizde kullanmaya alışmak. Bu arada ben de telefonumu sessizde kullanıyorum ve çoğu kişi beni aradığında bana ulaşamıyor ya da mesajlara hemen geri dönüş sağlayamıyorum. Ama telefonun sesini açık yaptığım zaman bildirim sesleri de çok fazla oluyor. Uygulamalardan işte mesajlar geliyor, arkadaşlarımdan mesajlar geliyor, aramalar düşüyor. Bu sefer de çok ses oluyor, çok ses geliyor telefondan. Bu yüzden ben telefonu sessizde kullanıyorum. Sessizde kullanınca da kimse ulaşamıyor. Böyle garip bir döngüye giriyorsun. Sözlerimi tutabilirim ama yüz ifademi asla. Bu arada evet, bazen insan çenesini kapalı tutabiliyor ama mimikleri kendini ele veriyor. Her sabah okuldan önce çantamı hafifletmek için hangi ders kitabını feda edeceğimi düşünüyorum. Benim böyle dertlerim yok. Okulda dolabımız var, orada bırakıyorum. Ama dolabım olmadan önce evet, çantam ağır oluyordu ve hangi ders kitabını feda etmem gerektiğini düşünüyordum. En az kullanılanı bırakıyordum. En çok kullanılanı çantama atıyordum. Garip bir düzenim vardı. Evet, böylelikle bir mikser bölümünün daha birlikte sonuna geldik. Bu mikserin 5. bölümüydü. Gerçekten 5. bölümüne kadar geldik. 5. bölüm neden bu kadar abarttım ben de bilmiyorum. Ama böyle 5, 10, 15, 20, 25. Hani böyle 5'in katları ilerleyen sayılar bence büyük dönüm noktaları. Bence bir eşik olduğunu düşünüyorum ben bu tarz sayıların. O yüzden bu 5. bölüme çok önem verdim, bilmiyorum bir anda. Böyleydi. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri zaten çok seviyorum, biliyorsunuz, her videoda söylüyorum. Kendinize çok dikkat edin, çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum, yeniden söylüyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.